Evet, merhaba arkadaşlar. Burç Okumuş ben. YouTube alemine böylelikle bu videoyla girmiş bulunuyorum. Bu videoda tabii ki de Bitcoin konuşacağız. Zaten son zamanlarda herkes Bitcoin konuşuyor. Yani 23.500 dolar oldu. İşte daha da yükselecek diyen var, daha da düşecek diyen var. Bir değer ifade etmiyor, 0 dolar olacak diyenler var. O yüzden bu videoda Bitcoin'i konuşacağız. Genelde zaten bu videoyu dinleyenler tanıdık olduğu için beni biliyorlardır. Ama çok kısaca bahsedebilirim. Boğaziçi Ekonomi mezunuyum. Amerika'da master yaptım, finans master yaptım. Şu anda da Los Angeles'ta bir finans firmasında çalışıyorum. O yüzden ben daha çok Bitcoin'in değerleme, finans kısmının üzerinden gideceğim. Daha teknik kısmından gitmeyeceğim. Şimdi Bitcoin öncelikle neye alternatif? Dolara mı alternatif yoksa altına mı alternatif? Ben şöyle düşünüyorum. Aslında ikisine de alternatif. Şundan dolayı, dolar altına şundan dolayı alternatif. Belli bir miktarda 21 milyon Bitcoin olacak dünya üzerinde. Altında belli bir miktarda var. Hani altını daha fazla çıkartamayız. Yerin altında olan altın belli. Yer üstünde olan da belli. İşte altında yaklaşık 11 trilyon dolarlık bir altın var dünyada. Tabii dolar kısmına gelirsek o kısım biraz daha karışık. Şundan dolayı doların alternatifi nasıl olabilir? Dolar günlük hayatta herkes ödemeyi dolarla yapıyor. Doların alternatifi ancak insanlar ödemeyi dolar değil de Bitcoin'le yaptığında olur. Ama tabii Bitcoin'in öyle bir iddiası da var. Yani biz doların alternatifi olacağız. Bitcoin kullanılacak diyorlar. Şimdi gelelim ikinci kısma. İkinci kısımda Bitcoin neden arttı? Neden 15.000 dolardan 23.000 dolara çıktı? Onu inceleyeceğiz. Şimdi buradaki haber akışlarına bakmamız lazım. Ki ben 15.000 dolar olduğunda yükselecek de demiştim 3-4 kişiye. Yani 20.000 dolarlığı görecek demiştim. Şu sebeplerden dolayı. Öncelikli olarak PayPal şöyle bir açıklama yaptı 21 Ekim'de. Dediler ki biz 26 milyonluk kullanıcı platformunda Bitcoin alışverişine izin veriyoruz. Bu şu demek, PayPal'da bir sürü insan var. Ressam da var, işte karikatürist de var, her türlü insan var. 26 milyon kişi, üreticiler Bitcoin'le hesaplarına Bitcoin alabilecekler demek. Şimdi bu önemli bir haberdi. Çünkü hani o ilk maddeye atıf yaptım ya, dedim ki işte doların alternatifi olabilecek mi? Mesela en azından PayPal üzerinden dolara bir alternatif olabiliyor demek. Bir ressam siz resmi çizecek, sizden parasını alacak, sizden Bitcoin isteyebiliyor demek. Bu önemli bir haberdi ve bu haber 14.000 dolarken falan geldi. İkinci olarak Jack Dorsey, aynı zamanda Twitter'ın sahibi biliyorsunuz. O bir Twitter'dan daha değerli bir şirketin de sahibi. O şirketin adı Square.
Şimdi bu Square ne yapıyor? Ödeme sistemleri. Mesela ben geçen iki tane tişört aldım. Bir sokak satıcısından. Normal kadın kamyonda tişört satıyor yani. Hemen küçük bir onların cihazı var. Kredi kartı okutucusu gibi. Onu okutuyorsun, hemen çekiyor onu. İşte o cihazı Jack Dorsey üretiyor. Ama post makinesi gibi değil, daha farklı. Ödeme noktası deniliyor. 250 dolarlık falan bir şey. Şimdi Jack Dorsey zaten şu an Jack Dorsey'in Twitter'ına girin, kendi profiline Bitcoin yazar. Bitcoin'e çok destekleyen bir insan. 50 milyon dolarlık o Square denilen şirket 50 milyon dolarlık Bitcoin satışı yaptı, alımı yaptı. Şundan dolayı bunlar San Francisco'daki insanlar Visa ve Mastercard'ı biraz devre dışı bırakmak istiyorlar. Visa ve Mastercard çok değerli şirketler. Biri dünyanın 6. en büyük şirketi, diğeri 11. en büyük şirketi ve toplamları 800 milyar dolar falan. Ama bunların tüm alışverişi dolar üzerinden. Alışveriş Bitcoin'e döndüğü zaman olay kime dönecek? San Francisco'da bu Bitcoin alımı yapan işte Square gibi, diğer platformlar gibi insanlara dönecek. Şimdi bu ikinci haberdi. Bu da çok önemliydi. Square'in 50 milyon dolarlık Bitcoin alımı yapması. Peki Square niye böyle bir alım yaptı? Şundan dolayı ödemelerin Bitcoin'e yapılmasını istiyorlar ama ödemelerin Bitcoin'e yapılması için insanları Bitcoin'in fiyatının bu kadar fazla değişmeyeceğini ikna etmeniz lazım. Yani benim orada iki tişört alırken ben kadına 20 dolar vereceğim. Eğer o 20, diyelim ki 20 dolarlık ben ona Bitcoin veriyorum. Eğer o 20 dolarlık Bitcoin 2 saat sonra kadın dolara çevirmek istediğinde 18 dolara düşerse kadının zaten tişörtün maliyeti 15 dolar. O zaman karı inanılmaz düşmüş oluyor. Yarı yarıya karı düşmüş oluyor. O yüzden kimse Bitcoin ödemesi almak istemez. Ondan dolayı bu ekip, San Francisco'daki ekip bu alımlarla aslında Bitcoin marketinde stabillik sağlamayı amaçlıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Üçüncü olay şuydu. Çok önemli yatırım bankası Guggenheim, Chief Information Officer Scott Minerd ki Scott Minerd çok iyi adamdır. Bu korona krizinde ilk gören insanlardan biridir yani. Marketin %30 düşeceğini ilk gören insanlardan biridir. Scott Minerd şöyle bir şey dedi. Biz analiz yaptık. Bitcoin'in değeri 400 bin dolar olacak dedi. Bunu da nasıl yaptı? Altının değeri 11 trilyon dolar. Bitcoin'in değeri 360 milyar dolar. Onlar Bitcoin altınla hemen hemen aynı yere gelecek gibi düşündüler. İşte 11 trilyon dolar 360 milyar dolarlık market cap'in yaklaşık işte kaç katı oluyor? 10-15 katı falan oluyor. O tarz bir şekilde 400 bin dolarlık hesaba ulaştılar.
Bu haber akışı vardı. Bir tane daha haber akışı vardı. MicroStrategy diye bir firma var. 50 milyon dolarlık onlar da Bitcoin aldılar. Çünkü dediler ki ya biz paramızı dolarda tutmak istemiyoruz. Dolarda enflasyon var. Dolarda değer kaybediyor. Bitcoin aldılar. Şimdi bu haber akışları alt alta geldi. Ve Bitcoin'i 15 bin dolardan 23 bin dolara çıkardı. Peki soru şu. Bitcoin bundan sonra 23'ten 40'a veya 400 bine gidecek mi? O Guggenheim'deki Chief CEO'nun dediği gibi. Bence gitmeyecek şundan dolayı. Çünkü bazen yatırım bankaları şöyle haberler verirler. Mesela yine aynı bu süreçte bir Connecticut'ta bir tane hedge fund dedi ki biz dedi 1 milyar dolarlık Bitcoin alacağız dediler. Yani bunun üzerine tabii Bitcoin arttı. Onlar alacak diye düşündüler. Bitcoin bunun üzerine arttı. Ama aslında 600 milyon dolarlık kısmını zaten almışlar. Yani haberi önceden yayıp belki ellerindeki Bitcoin'leri çıkarmak da istiyor olabilirler. Şöyle ben daha da artmasını beklemiyorum ve bence 23.500 dolarken almayın. Şundan dolayı. Mesela altında da aynısı oldu. Bak altında 2000 dolarken insanlar aldılar. Onsu. 1 ons altın 2000 dolarken insanlar aldılar. Şimdi 1800'e düştü. Yani şöyle altında uzun vadeli beklenti yine 2500-3000 dolar. Hani altının geleceği var ama kısa vadede çok yükselmiş şeylerden uzak durmak lazım. Çünkü insanlar kar realizasyonu yapıyorlar. Hani şunu bilmiyorsunuz. Tamam sen 23.500 dolardan alıyorsun ama orada 18.000 dolardan almış şu an %20, %25 karda olan ve satmak isteyen insanlar da var. Yani o satarken siz alırsanız o zaman biraz elinizde patlar gibi oluyor. Uzun vadeli olarak da şunu düşünün. Bu haberleri takip edin. İşte PayPal, Square, kredi kartları ne olacak, ne bitecek vesaire. Ve eğer inanıyorsanız ki dolar biter, Bitcoin doların yerine geçer, o zaman tabii ki de Bitcoin alabilirsiniz. Ama diyorsanız ki ya Amerikan devleti, hükümeti kendi para birimine böyle bir şey olmasına izin vermez. Ayrıca Bitcoin'i takip edemiyorsunuz. Mesela bir Visa, Mastercard kredi kartı nerede ne alışveriş yaptınız? Hepsi belli. Ama Bitcoin'de böyle bir şey yok. Çünkü zaten Bitcoin olayı gizli olması. Devletler buna izin vermez diye düşünürseniz Bitcoin almayabilirsiniz. Ama ben şu anlık şöyle bence Bitcoin gelecekte önemli bir şey olacak ve kullanılacak. Şöyle 5 trilyon doların belli bir kısmını alabilir Bitcoin. Yani 5 trilyon doların hepsini alamaz, imkanı yok. Ama mesela %10'unu alabilir. Zaten %10'unu bile alsa çok ciddi değer artışı olur. Bitcoin için. Ama şunu düşünün.
Doların yerini alabilecek mi? Soru 1. İkinci olarak doların yerini almasına devletler izin verecek mi? İkinci en önemli soru bu. Eğer bu iki soruya cevabınız evetse ben zaten altının yerini zaten alabilir gibi düşünüyorum. Çünkü ikisi de kısıtlı ki Bitcoin'i yazmak altını çıkartmaktan daha da zor bile olabilir. Çünkü birinde iş gücü var, diğerinde yazılımın gücü var. Altının yeri bence zaten cepte. Diğer iki soruya cevabınız evetse uzun vadede Bitcoin alabilirsiniz ama şu an almayın. Bir satış gelebilir. İnsanlar çok para kazandı. O paralarını kâra dönüştürmek isteyeceklerdir. Sonraki videolarda buluşuruz. Sonraki videolar içinde dolar TL konuşabiliriz. Amerika'yı konuşabiliriz. Kaliforniya'yı vesaire. Hani buradaki sıkıntıları konuşabiliriz. Amerikan borsasını konuşabiliriz. Türk borsasını çok bilmiyorum. O yüzden onu konuşmayı çok tercih etmem ama başka konular isteğiniz varsa söyleyebilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar dinlediğiniz için.